Merhaba arkadaşlar. Bugün Futures yani vadeli işlem piyasaları nedir? Tarihi nasıldır? Ne zaman kurulmuştur? Nasıl yayılmıştır? Bunlardan bahsedeceğiz ve futures piyasalar neden vardır? Bir sonraki piyasada da ondan bahsedeceğiz. Arkadaşlar, öncelikle futures nedir? Bununla başlayalım. Ben şöyle küçük bir slide gibi bir şey hazırladım sizin için daha kolay anlatmak açısından. Finansta vadeli işlemler ya da bir vadeli işlem sözleşmesi organize bir piyasada ticareti yapılan ve ileri bir tarihte önceden belirlenen fiyat, miktar ve nitelikteki bir malı, kıymeti veya finansal göstergeyi alma veya satma yükümlülüğü getiren sözleşmedir. Yani bu ne demek? Şöyle anlatalım. Örneğin elimizde bir kontrat var. Bir kontrat ne demek? Vadeli işlem piyasalarında kullanılan bir kağıt gibi düşünelim. Bu kontrat neyi ifade ediyor? X bir tarihe kadar, mesela X tarih sallıyorum. İşte bugün 23 ayın 31'ine kadar, 30'una kadar, 30'una kadar değil. 30 0 1 2025 30 01 2025'e kadar geçerli olan bir kontrat düşünelim. Ve bu kontratta şu diyor. Biz bugün diyelim ki X bir ürün için, işte bu mısır olabilir, buğday olabilir veya herhangi bir ürün olabilir. Eğer buy kontrat alıyorsak, yani alım kontratı alıyorsak, belli 5, mesela 5 kontratlık ya da bir kontratlık alım kontratı aldığımız zaman bu tarihe kadar geçerli. Onu diyelim ki Y fiyattan alıyoruz. Y fiyatta 5 olsun mesela. 5 dolar fiyatından veya 5 lira fiyatından aldık. Bu tarihe kadar biz onu bozduğumuz takdirde eğer o kontratın değeri yükselirse, diyelim ki 7 dolara çıktı. Biz bu aradaki alım satımdan kar ediyoruz. Şimdi future piyasalar niye var? Onu çok detaylı bir şekilde bir dahaki videoda anlatacağım. Ve gerçekten ufkunuzun açılacağını düşünüyorum bu videoda. Neden futures piyasalar var? Bunu niçin kullanıyorlar? Onu bir dahaki videoda anlatacağım. Fakat şimdi kısaca futures'ın ne olduğunu anladığımıza göre şimdi futures'ın tarihçesine başlayalım. Bir de şunu hatırlatmak istiyorum. Aracı bir takas kurumu gözetimi ve garantisi altında yapılır. Burası önemli bir kısım. Yani futures'a niye güveniyoruz biz? Çünkü aslında devlet güvencesi altında baktığımız zaman bakın ne diyor? Bu sayede alıcı ve satıcının birbirini tanıması gerekmez. Yani burada bu kurum tarafından güvence altına alınıyorsunuz. Burada 1848 yılındaki Chicago Ticaret Kurulu'na atamış tarihçiyi, fakat daha eskiden başlıyor aslında. Şimdi ona bakalım. Aslında en eski baktığımız zaman futures piyasası Japonya'da yapılan pirinç ticareti üstüne, pirinç vadelisi, yani baktığımız zaman Japonlar pirinci vadeli bir şekilde alım satım yapıyorlar ve vadeli işlemlerin tarihi 1730'lu yıllara dayanıyor ilk baktığımız zaman. Bundan sonra daha sonrasında 1870'lerdeki New York pamuk ticaretine dayanıyor. Yani New York pamuk vadeli işlem piyasası kuruluyor. Adı da üstünde The New York Cotton Exchange. Daha sonrasında 1970'lerde, pardon 1848'lerde, yanlış söyledim. Bu 1870 öncesi arkadaşlar. Chicago Ticaret Merkezi kuruluyor. Ticaret kurulu, yanlış söyledim. Chicago Ticaret Kurulu. Daha sonrasında 1877 yılı var. Burada ilk kez resmi olarak komodite yani değerli metal ticareti kuruluyor. Değerli metal ticareti merkezi kuruluyor İngiltere'de. Londra metalleri ticaret yeri kuruluyor. Yani altın, gümüş gibi değerli metalleri takas etmek için vadeli olarak. Ve daha sonrasında günümüze geldiğimiz zaman, yani günümüze yakın bir tarih, 1970'lerde Chicago Mercantile Exchange kuruluyor. Bu da Forex, yani Forex dediğimiz yani yabancı para birimlerinin alım satımı, mesela Euro pair'i, işte dolar pair'i gibi pair'leri. Ama bunlar Euro dolar gibi düşünmeyin. Bunlar direkt gerçek. Yani nasıl anlatayım ben size? CFD ile Futures'ın farkını da başka videoda anlatacağım. Fakat şunu söyleyeyim size kısaca. Bu Futures dediğim şey arkadaşlar gerçek. Yani hayali bir şeye dayanarak oluşturulmuyor. Yani bir alıcı varsa onu bir satan var gibi düşünebilirsiniz. Fakat CFD yani Forex dediğimiz şey, sizin trade ettiğiniz Forex, yani çoğumuzun trade ettiği, bu futures'lar üstünden oluşturuluyor. Onu başka bir videoda anlatacağım. Şu an çok detaya girip kafanızı karıştırmak istemiyorum. Daha sonrasında Modern Futures'ın tarihine geldiğimiz zaman Chicago Mercantile Exchange kuruluyor dediğimiz gibi. Çeşitli para birimlerinin ticareti için. Ve daha sonrasında devlet bonolarının bu banka, devlet merkez bankalarından aldığımız bondların ticareti için Amerika üstünden T-bondlar ticareti için The Chicago Board of Trade var, yani ticaret merkezi. Ondan sonra diyor ki New York Mercantile Exchange çeşitli finansal ürünler koydular diyor. Eklediler. Petrol ve doğalgaz gibi. Ondan sonrasında COMEX yani değerli metal ticaret merkezi altın, gümüş ve <clears throat> bakır gibi ürünler ekledi. Daha sonrasında platinyum ve paladyumu da ekledi diyor. Daha sonrasında Dow Jones ve S&P 500 gibi endeksler de eklendi diyor. Ve bu şekilde diyor bu US exchange'leri yani US ticaret merkezleri dünyada en fazla trade edilen yerler haline gelmeye başladı diyor.
Ve diyor ki bunların en fazla trade edilenleri US Bond Market ve buğday marketi olmaya başladı diyor. Ondan sonra size başka birkaç bilgi daha vereceğim. The first trade futures contract in the US were corn diyor. Yani Mısır'dı diyor ilk trade edilen futures kontratı. İlk çıkan kontrat arkadaşlar Mısır, yani Mısır'ın ticareti üstüne çıkmıştı. Daha sonrasında buğday ve soya fasulyesi takip etti bunu diyor sırasıyla. Bu üç tane tarım market, tarım yani değerli metal değil de tarım ürünü diyelim. CBOT'ta yani Chicago Ticaret Kurulu'nda bunlar listelendi diyor ilk üç olarak. Daha sonrasında koton geldi diyor arkadaşlar. Koton diyor 1850'lerin başlarında diyor New York'ta ticareti yapılmaya başlandı diyor. Daha sonrasında da New York pamuk ticareti açıldı. New York Ticaret Merkezi açıldı diyor 1870'te. Futures contracts for other products developed over time, including cocoa, orange juice and sugar. Burada da şunu söylüyor. Daha sonrasında kakao ve portakal suyu, şeker eklendi diyor. Daha sonrasında diyor yeniliklerle beraber sığır eti ve domuz eti de eklendi diyor bunlara. Ve bu şekilde günümüzdeki futures marketine ulaştık. Umarım futures'ın ne olduğunu anlamışsınızdır. Tarihçisinden de bahsetmiş olduk. Şu olayı kısaca anladıysanız bir dahaki videoda dediğim gibi futures neden var? Yani bunun niçin kullanıyorlar? Bundan bahsedeceğim. Zaten en önemli kısmı da o. Yani şu an ne olduğunu kısaca az çok anladınız. Fakat ne işe yarıyor? Bu niye var? Ondan bahsedeceğim. O video gayet önemli. Onu lütfen kaçırmayın, izleyin. Umarım bu videoda bilgilenmişsinizdir biraz da olsa. O videoyu izlediğiniz zaman zaten bu futures marketler niye var, niçin kullanılıyor çok daha iyi anlamış olacaksınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.